Destek yok. Sen diyor masa al, sandalye al, klima al. Ya ben klimayı ne yapacağım? <laughs> Benim işime yaramıyor ki.
Yani ihtiyaç olan şeylere işte biz kaç sene olmuş işte iki bin on ikiden bahsediyorum ben.
Herkes ona yöneldi ya bir de. Ondan dolayı.
Benim hiç işim...
Butik çalıştık biz Hasan Bey. beş sene butik çalıştık. Öğleyin biz ne sivil havacılık var, normal lise var falan.
Geldim ben kokpite şu arada bir yerde galiba.
Otokilerin içinde. Neyse öyle işledik biz, sonra baktık ki bizim iş burada çok sevildi. Aa dediler ki bir kadın işletmeci hiç lafsız ölmeden köy yerinde işletme iş yapabiliyor mu? Yapabiliyormuş. Sonra baktık için.
Tamam, koyun.
Tamam. Kestiğimiz pandispanyalarımızı kremaladık biliyorsunuz. Dolapta beklettik altı saat. Şimdi onları çıkartıyoruz. Bu şekilde hiç zarar vermeden çıkardık. İşte istediğimiz tasarıma göre de bunları kremalayacağız veya ganajlayacağız. Rakamını da koyduktan sonra kremalı pastamız, kişiye özel pastamız hazır arkadaşlar. Anladık.
Buraya bakabilir miyiz?
Ee, ben Nahide Erkan, Aşkare Nahide Erkan işletmesi sahibiyim. Ee, iki bin onda girişimcilik eğitimlerine katılaraktan iki bin on üçte de iş yerimi açtım. Öncelikle butik kahvaltı, butik öğle yemeği ve butik pasta olarak başladım işime. beş senenin sonunda sektör değiştirerek butik pastacılık üzerine kişiye özel tasarım, catering hizmetleri vererek devam ettim. Bir müddet sonra da gerekli deneyimle donanımlar, belgelerin ulaştıktan sonra bu işin okulunu da e, yapmaya başladım. E, eğitimler vermeye başladım. E, aynı zamanda bir e, dernek kurarak kurucu başkanım, e, Denizli Butik Pastacı ve Girişimci Kadınlar Derneği kurucu başkanıyım. Burada hem hanımların evden eşlerine destek olması, nitelik kazanması, e, gıda ve gastronomi üzerine bilgili olması için hem okul üzerine hem dernek üzerinde devam etmekteyiz. Ne kadar hemen hemen elli kursiyerim olmuştur. İki günlük sürer eğitimlerimiz. Kişiye özel grup eğitimleri, işte hem verme hem alma şeklinde başka şehirlerden arkadaşlarımızın ulaşamadığı şef arkadaşlarımıza ulaşıp onlarla da birlikte atölye çalışmaları yapmışlığımız vardır. Gastronomi anlamında iyi olan illere geziler planlanıp mesela burada nitelik kazanmaya çalıştık.
Yani işleyişimiz bu şekilde açıkçası. iki bin on yılında e, ilk işte Denizli'de bu şekilde duyurusu yapıldı. E, biz de bunları görünce hadi dedik, hani bir hobi olarak bir katılalım, bir eğitim varmış. on beş günlük süren bir eğitime kayıt olmuştum ben. KOSGEB'in de desteklediği e, kadın girişimci programıydı.